Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle düğün salonu yapacağız arkadaşlar. Bakın böyle yukarı çıkan bir yolumuz var. Burada Granny'mizin evi var. Bunun da yapım videosunu çektim, atacağım onu da. Ama bunu daha önce atacağım büyük ihtimal. Bakacağız arkadaşlar. Şimdi düğün salonumuzu yapmaya başlayalım mı? Başlayalım hadi arkadaşlar. Şu hizada yapayım. Aynen bu hiza olsun. Şurada mı ne başlasın? Şöyle bir zemin. Siz de like atın bu arada ben yaparken. Bakalım nasıl bir şey olacak. İçinde kuvarstan yapacağım her zamanki gibi. 5, 6, 7, 8, 9 şu an. 10, 11, 12, 13, 14, 15. İki kapı desek 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 10, olmuyor 11. Peki bu kadar bıraksak 12 oluyor en fazla. Evet arkadaşlar, 13'e 13 ayırdım. 13, 13. Peki şimdi burayı yapalım. Kömürden bu arada kenarlar, bakalım kömürden nasıl duruyor. Güzel duracak mı acaba? Kömürden arkadaşım önerdi. Ben de bir deneyeyim dedim. Bu da kömürden olsun bize. Aynı olacak değil ama aslında hoş durdu. Kuartz blok ve kömür. Arkadaşlar Azem Oyunda'yı da takip etmeyi unutmayın. O da arkadaşımın hesabı. Şu an video atmıyor ama atmaya başlar yakında herhalde yani inşallah. Tamamdır. İçini de şu bloktan yapacağım. Bunu hızlıca yaparız zaten, bu önemli değil. Buraya da yapalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Tamam, bu tarafı da 10 olsun. 2, 4, 6, 8, 10. Fazla yapmışız. Aynen. Gece oluyor. Hemen sabah yapalım arkadaşlar. Böyle sabah yapabiliyoruz. Üstünde apartman olacak büyük ihtimal. Bu da arkasında girişi falan olur arkadaşlar. Buraları basitçe yapacağız şimdi. İçini de artık aile hayatının yeni bölümünde görürsünüz. <clears throat> Şimdi üçlü geçiş desek ikili merdiven buradan oluyor. Şuradan bir yer yapalım. Burası binanın girme yeri olacak. Tabi bina mı olur, birkaç katlı düğün salonu mu olur bilmem. Bence birkaç katlı düğün salonu olacak arkadaşlar. Yani bina büyük ihtimal yapmayız. Olmaz ya, bina olur mu ki burada? Olmaz arkadaşlar. En iyisi biz bina fikrinden vazgeçelim.
Şimdi size şu komut yapmayı tekrar göstereceğim. Komutu yapacağız. Arkadaşlar, buradaki sayıları yazalım. 303 eksi 37 30. Şimdi bunları yazdık arkadaşlar. Karşıya gelelim. Bu arada bu bloğun ismini beyaz beton yazmıyorsunuz. White concrete yazıyorsunuz. Şimdi 330 eksi 37 ve 57 yapalım. Bunu gireceğiz arkadaşlar. Şöyle fill yazalım. 303 eksi 37 ve 30. 330 eksi 37 ve 57'yi yazdık arkadaşlar. Şimdi istediğimiz bloğun ismini yazıyoruz. White şu alt çizgiyi koyun. Concrete yazın. Ve oldu bakın. 2 saniyede bitirdik burayı. Şimdi ben buraları yapacağım. Hiç uğraşmaya gerek yok öyle. Ama diğer katları böyle yapacağız. Bakalım nasıl olacak. Takipte kalın. Evet, buraları bitirdik. Binanın içinde de merdiven olacaktı. Şu tarafta da geçiş yeri olacak. Önce şuraya bir şundan yapak. Buraya yapma yapsak. Şuraya yapalım. Tamam, buraya da binanın yani şeye girme yeri. Bu arkadan geç girme yeri. Arkadan da yani başkaları giriyor. Gelin damat falan. Onlar için. Şimdi orta önemli değil. Öteki katları yapacağım. 3 kat değil 4 kat olsun. 5. katta başka türlü olacak. Göstereceğim onu da size. Şimdi burada da buraya geliyoruz. Buradaki komutu yazıyoruz arkadaşlar. Bu sefer 302 eksi 18 30 yazın. Sonra geçin karşıya. Karşı sona geçmeyin tabii. Bir öne geçin. 302 eksi 31 57 yazın. Bu komutları tekrar gireceğiz. <clears throat> 302 eksi 18 30 302 eksi 31 57 yazdık arkadaşlar. Ve bu sefer Quartz Block yazacağız. Koyalım. Şimdi buranın ben kenarlarını yapacağım. Arkayı video dışında yapacağım arkadaşlar. Halledeceğim. Ve balkon kısmına geçeceğiz. En üstte de küçük bir teras olsun. O kısma geçeceğiz arkadaşlar. Göstereceğim ben size. İlk kat, ikinci kat ve üçüncü kat. Bir de dört katlı yani arkadaşlar. En alt katta sayarsak. Evet arkadaşlar, şimdi camları yapalım. Camlarımızı yapıp ben şu arkaları video dışında yapayım. Sonra terasa geçecek. Terasta çitemkiler belki düğünlerini orada yaparlar. Belki de en alt katta. Bakacağız hangi katta yapsınlar. Sizce yorumları yazın. Bu üst şehri de bayağı ilerleteceğim. Nereye kadar ilerleteceğim bakacağız. Şehrin artık bu tarafı böyle full üstte olacak. Alta indirmeyi düşünmüyorum. Evet, ben buralara komut kullanıp geliyorum. Önü böyle oldu bu arada. Selam arkadaşlar, ben geldim. Böyle yaptım. Buraları şöyle dizdim. Ortalarını hepsini falan yaptım. Şöyle gençler, burası bizim tabii ki de düğün salonumuzdu. Şöyle. Burası düğün salonumuzun içi. İçini dizdim ben. Şöyle şurası Deyinle Kezban'ın koltuğu. Şurası sahne. Buralarda yemek yeme yerleri. Şu kapı. Evet arkadaşlar, burası binamızın içi. Burayı henüz yapmadım. Tamam, buradan çıkalım. Evet, arkası da böyle oldu. Şöyle yolla bir bağlantı yapalım. Şurada Nenenin evinin olsun. Nenenin bodrumları, onları da hepsini atacağım. Bundan değil tabii ki de. Abi ya. Evet, tamam arkadaşlar, yaptım. Sinir etti beni şurada. Peki burası da terasımız olacak. Burası da merdivenle çıkılma yeri. Tamam. <clears throat> Burası kapı arkadaşlar. Buradan dışarı çıkacaklar yani terasa. Terasta da düğün yerleri olacak. Ama biz terasta yapmayacağız tabii ki de. Şurayı bir bitirelim.